Merhabalar, bilgisayar organizasyonunda e, soru çözümlerine kaldığım yerden devam ediyorum. E, hepsini çözeceğim demiştim anlatabildiğim kadar. Şimdi dört soruyu çözdük. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa yorumlara yazarsınız. Tekrardan anlatırım, yani sıkıntı değil. Eğer unutmadıysam hala. E, şimdi beşinci ve altıncı sorumuzu çözeceğim. Bu videoda sadece beşinci altıncı sorunun çözümü olacak. Diyor ki bize e, yani burada S P başlangıçta sıfır bir e, sıfır sıfır H değerini göstermektedir. Şurada sorularımız var. Program işletildiğinde aküdeki değer ne olacak ve yığın kaydedicisi, yani yığın kaydedicisindeki de değer ne olacaktır? Hangi bellek gözünü gösterecektir diyor adresi. Biraz yanlış okudum soruyu. Ben bu soruyu başka bir sayfaya geçirdim. O kısımdan anlatacağım. Bunun üstünde anlatmayayım. Aynısını yazdık. Beşinci sorumuz yani bu şekilde beşinci ve altıncı soruların cevabı olacak. Program işletildiğinde aküdeki değer ne olacaktır diye soruyor. Programımız şu. Mouse'la gösterdiğim kısım. Programımıza başlayayım okumaya. L D A e, burada göreceli adresleme modumuz var. Şu e, diyez işareti. Arkadaşlar şu göreceli mod dedim diyez işaretine. İvedi moddur bu. İvedi adresleme örnek. Yani üç bitlik oluyor. Yani bir yandan aklım derken bir yandan da batırmayayım. Yanlış anlatmayayım yani bir şey anlatırken de. Bunu tekrar kontrol ettim ben. E, şu diyez işaretimiz İvedi adresleme örnektir. L D A diyez bir iki üç dört diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Zaten bu açıklamaları veriyor. L D A'nın ne işe yaradığını falan sınav kağıdında çıkar. Çıkmasa bile, yani hoca vermese bile bunu ezberleyip girin. Hiç sıkıntı değil. L D A e, şu İvedi adresleme, yani direkt aküye bir iki üç dört değerini koyar. Akümüzü şu kutuyla belirttik. Akü yazdık zaten altına e, akümülatör olduğunu. bir iki üç dördümüzü aküye attık. Daha sonra push. Push ne demek bizim? Bir sitemiz varsa veri yapılarından hatırlarsınız. Push site veri ekler. Ee, zaten it çek gibi anlamları vardı push pull'ın. Push ve pull'un diyeyim. Ee, daha sonra push'la akümülatördeki değerimizi ne yapıyoruz biz? Sitemize ekliyoruz. Siteye eklerken otuz dört on iki şeklinde eklemiş. Sitemiz bizim bu şekilde alıyor değerleri. Yani on iki otuz dört şeklinde direkt eklemiyoruz. Ee, bir bit olarak aldığı için her bir gözüne bir bit olarak üstteki on iki, altta da ilk önce otuz dörtü koyuyoruz. Daha sonra on ikiyi koyuyoruz. Bunu çekerken de on iki otuz, otuz dört H, yani bin iki yüz otuz dört H şeklinde yazıyoruz. on iki otuz dördü yerleştirdik e, push komutuyla sitemize. E, daha sonra bize programda diyor ki stack pointer, yani sitemiz bizim başlangıçta sıfır bir sıfır sıfır H'tan başlayacak adres olarak bunu vermiş bize sorumuzda. Sorumuzda göstereyim hatta şöyle.
Yani şu başlangıç değeri olarak sıfır bir H'ı gösterecek bize. Ee, başlangıç adresi olarak sıfır bir H yazdık. Her biri bir byte yer kapladığı için bir azalarak yukarı çıkıyor. Şu kısım sıfır birden başladığı için sıfır bir sıfır sıfır H'dan başladığı için bir azalttığımız zaman ne olur? on altılık sistemde sıfır sıfır F olur. Bunu anlamadıysanız bunu farklı bir videoda anlatmalıyım. Bir azalttığım zaman nasıl F F geldiğine, sıfır F F geldiğine. E, bu şekilde şu adresimizde sıfır F F oluyor. En son kaldığı nokta ise birazdan onda geleceğim. Şu adımı işletelim. Ee, yani on iki otuz dört şeklinde biz bunu sitemize attık push komutuyla. Daha sonra end D S otuz yedi F C H diyor bize. Biz bunu e, V'leyeceğiz şu akümülatördeki değerimizle. Bunu V'lemek için V'lemek neydi? Ee, bizim V işlemimiz ne yapıyordu? İkilik sistemde V'leyebiliyorduk. Yani onluk sistemde biz bir, bunu e, yani V işlemine sokamayız. E, bu bir iki üç dört akümülatöre attık. Daha sonra otuz yedi F C H ile V'leyeceğiz. Bunun için ikilik sisteme çeviriyoruz. bir iki üç dördü ikilik sisteme çevirdiğimiz zaman ne olur? biri ikilik sistemde sıfır sıfır bir üç tane sıfır bir tane bir şeklinde yazarız. iki ise iki sıfır bir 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 sıfır şeklinde yazarız. üçü ise sıfır sıfır bir bir şeklinde yazarız. dördü ise sıfır bir sıfır sıfır şeklinde yazdık ikilik sistemde. otuz yedi F C'yi üçü sıfır sıfır bir bir şeklinde yazıyoruz. yedimizi sıfır bir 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 şeklinde yazıyoruz. yedi, F'mizi ise on beş değerini ise bir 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 dört tane bir ile gösteriyoruz. Yani birinci birin değeri sekiz, iki, e, ikincisinin e, yani bu buradan itibaren sayarsam bu birin değeri sekiz, bu de, birin değeri dört, bu mouse'la gösterdiğim birin değeri iki, bunun ise birdir. Toplamda ise e, on beşi veriyor bunların toplamı. C ise C'miz bizim neye eşitti? on ikiye eşitti. sekiz artı dört, bir, bir, sıfır, sıfır şeklinde gösteriyoruz. Daha sonra biz bunu V'leme işlemine sokuyoruz. sıfır, sıfırı V'lediğimiz zaman sıfır çıkar, sıfır, sıfır, sıfır çıkar. Sadece bir ile birin V, V'si bir çıkar. Geri kalanların hepsi sıfır çıkar. bir ile biri V'ledik, bir çıktı. bir, sıfır, bir, sıfır çıkar. bir, bir, bir çıkıyor. bir ile biri V'lediğimiz zaman tekrardan bir. sıfır ile biri V'lediğimiz zaman sıfır, sıfır, bir ile sıfır çıktı. sıfır, birden sıfır çıktı. bir, birden bir çıkar. sıfır, birden sıfır çıkar. sıfır, sıfırdan sıfır. bir, birden ise yine bir çıkıyor. sıfır, bir. Bunların geri kalanların hepsi de sıfır şeklinde çıkar. En son V L M işleminin sonucunda şu şekilde bir e, sayı çıktı. Bunu tekrardan onluk, on altılık sisteme çevirelim. İkilik sistemden. Bunun değeri bire eşittir. Bunun değeri ikiye eşittir on altılık sistemde. Bunun değeri ise üçe eşittir. Bunun değeri ise dörde eşittir. Bu ikilik çevirme sistemini zaten e, bu ders alan arkadaşların hepsi biliyordur. Çünkü bunun öncesinde öğretiliyor. İkilik sistem on altılık sistemden nasıl çevrildiği falan filan de bunlar öğretiliyor. E, sonuç olarak bir iki üç değerini bir iki üç dört değerini elde ettik. Bu sadece tesadüf sonucunda elde ettik bunu. Farklı bir değer de çıkabilir V L M işleminin sonucunda. Yani şu değer çıkacak diye düşünmeyin. E, tesadüf sonucunda şu V işlemine soktuğumuz bir iki üç dördün aynısı çıktı.
Ee, bu V L M işlemini yaptıktan sonra biz tekrardan bu değeri akümülatöre yazdırıyoruz bir iki üç dört olarak. Daha sonra push diyoruz. Ee, bu push işlemi yeni bulduğumuz değeri de aküdeki değeri tekrardan stack'imize atıyor. bir iki üç dört şeklinde tekrardan stack'imize attık. Akümülatöre atmış olduğumuz V işlemi sonucunda tabi tuttuğumuz V işleme tabi tuttuğumuz değer yine bir iki üç dört şeklinde aldı. Bu değeri de push'la tekrar aküye atıyoruz. Yani stack'e atıyoruz aküdeki değeri. Stack'e atınca on iki otuz dört şeklinde her biri bir bit olduğu için ata, bir bitlik veri atabildiğimiz için on iki otuz dört şeklinde ayrı ayrı attık. Bunların gösterdiği değer e, şu sıfır sıfır bir sıfır sıfır sıfırdaydı. Bir azalttık, sıfır sıfır F oldu. Bir azalttık, bir daha azalttığımız zaman ise şu kısım ise sıfır sıfır F ile gösterilecek. Şu kısım ise sıfır sıfır F D ile gösterilecek. En son stack pointer şurada kalmış oldu. Daha sonraki adımda diyor ki add diyor, sıfır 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 üç sıfır sekizde topla diyor. Ee, bu yine aküde kalan değerle toplamamız gerekiyor. Aküde ne vardı? bir iki üç dört değerimiz vardı. Bunu aküdeki değerle tekrardan toplayınca e, dört ile sekizi toplayınca on iki çıkar. on ikinin on altılık sistemde karşılığı C'ydi. C'yi yazdık. üçün karşılığı e, sıfır ile üçü toplayınca üç çıktı. iki ile sıfırı toplayınca iki çıktı. bir ile sıfırı toplayınca bir çıktı yeniden. Bu değerimiz ise bir iki üç C'yi add komutuyla tekrardan e, şu değerin üstüne ekleyip tekrardan bunu bulduğumuz sonucu aküye yazıyoruz. bir iki üç C şeklinde yazdık. Aküde en son bir iki üç C var akümüzde şu an. Pull diyor. En son pull komutumuz var. Pull komutu ise ne yapar biliyor musunuz? Stack'teki değeri çıkarır. Stack'ten iki byte'lık değer çıkarmamız gerekiyor. Bunu pull komutuyla çıkardıktan sonra tekrardan e, aküye yazdırıyor. Pull yığındaki değeri aküye yükler. bir iki üç dört değerini çıkardık iki byte'lık. Aküye yüklüyoruz tekrardan. bir iki üç C'nin üstüne bir iki üç dördü yükledik. En son stack pointer'ımız şurada kaldı. sıfır sıfır F'de kaldı. Ee, sorumuzda bize diyor ki program bittiğinde stack pointer hangi değeri gösterir? Bu soruya soru üzerine bak. Programımızı işlettik. Program bittiğinde stack pointer hangi değeri gösterecektir? E, pardon, program işletildiğinde aküdeki değer ne olacaktır? Aküde en son biz e, bir iki üç dört değerini bırakmıştık. Şuradan bakalım tekrardan. Akümüzde en son bir iki üç dört kaldı. Pull komutunu kullandığımız için. Cevabımız bir iki üç dört. beşinci sorunun cevabı. altıncı sorunun cevabı ise sıfır sıfır F kalacaktır. Program bittiğinde yığın bellek kaydedicisi yani stack pointer hangi bellek gözünü gösterecektir? Ee, Yine şuradan bakalım. sıfır bir sıfır sıfırda kal sıfır sıfır bir H'tı ilk şu kısım, şu çizgi, en alttaki çizgi. Daha sonraki çizgi sıfır sıfır F. Daha sonra çizgi ise sıfır sıfır F. Şu iki değeri attığımız için en son sıfır sıfır F'de kaldık. Yani şu değerde görüldüğü gibi. Program bittiğinde stack pointer, e, sıfır sıfır F'yi gösterecektir. Bunun cevabı da C şıkkı. Yani ben bunu biraz uzun anlattım. on dakika <laughs> oldu. Sınavda hızlıca çözüp bitirirsiniz. Zaten komutları anladıktan sonra burada bu olayı. Sınavda bunu çözmeniz en fazla iki dakikanızı alacaktır ya da üç dakika. Zaten yeteri kadar hocamız süreyi veriyor. Bol bol fazladan süre verir. Umarım anlaşılmıştır. Ee, diğer sorulara geçeceğim. Bunu burada bitiriyorum videoyu.